13. Kelime, anlamı bilmek.
Know.
Know.
Örnek cümle:
To know everything is to know nothing.
To know everything is to know nothing.
Her şeyi bilmek, hiçbir şeyi bilmemektir. 14. Kelime, anlamı el pençe divan durmak, secde etmek.
Kowtow.
Kowtow.
Örnek cümle:
People say he kowtowed to the establishment to get elected.
People say he kowtowed to the establishment to get elected.
İnsanlar onun seçilmek için düzene secde ettiğini söylüyor. 15. Kelime, anlamı kırbaçlamak.
Kurbash.
Kurbash.
Örnek cümle:
He was kurbashed 10 times as a punishment.
He was kurbashed 10 times as a punishment.
Ceza olarak 10 defa kırbaçlandı.
Go in.
Anlamı içeriye girmek.
Go in.
They all went in.
They all went in.
Onların hepsi içeriye girdi.
Let the cat out of the bag.
Anlamı ağzından kaçırmak.
Let the cat out of the bag.
I wanted to keep my job offer a secret, but my little brother overheard and let the cat out of the bag.
I wanted to keep my job offer a secret, but my little brother overheard and let the cat out of the bag.
İş teklifimi bir sır olarak saklamak istedim ama küçük kardeşim kulak misafiri oldu ve ağzından kaçırdı.